2022 yılının son günlerini yaşadığımız şu günlerde birçok kişi yeni yılda tüm dünyada neler yaşanacağını merak etmeye başladı. Hal böyle olunca biz de biraz araştırma yaptık ve dünyaca ünlü kahinlerin 2023 tahminlerine ulaştık. Eğer bu tahminler tutarsa yandık. Gelin 2023'te gerçekleşecek olaylara yakından bakalım. 1. Cristiano Ronaldo. Tüm dünyayı ters köşe yapan bir kehanetle videomuza başlıyoruz. Manchester United'dan ayrıldıktan sonra yeni adresi merakla beklenen Cristiano Ronaldo'nun Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'la anlaştığı iddia ediliyordu. Hatta bazı kahinler 37 yaşındaki yıldız futbolcunun kariyerinin sonuna geldiğini ve 2023 yılında futbolu artık bırakacağını iddia ediyorlardı. Ama Portekizli yıldızla alakalı son gelişmeler herkesi ters köşe yaptı. Eski kulübü Real Madrid, Cristiano Ronaldo'yu kadrosuna katmak için yeniden futbolcuyla görüşme kararı aldı. Deneyimli futbolcunun da kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği ve Real Madrid'den gelecek teklife sıcak baktığı belirtiliyor. Ronaldo'nun oğlunun da Real Madrid altyapısına transfer olması da bu iddiaları güçlendirdi. 37 yaşındaki Portekiz yıldızın oğlu yalnızca kendisinin gittiği takımların akademisinde forma giyiyor. Ronaldo Junior'ın dönüşü transferin bittiğinin işareti oldu. Ayrıca Real Madrid Başkanı Florentino Perez, yıldız futbolcunun Real Madrid tesislerinde antrenman yapmasına izin vermişti. Ronaldo için Manchester United'dan ayrılırken Mor Şimşekler sürpriz bir paylaşım yapmıştı. Tüm bunlardan sonra artık bu transfer resmiyete dökülüyor diyebiliriz. 2. Dünya Savaşı. Sıradaki 2023 tahmini dünyanın ünlü kahini Nostradamus'a ait. Nostradamus, 2023 kehanetlerinde yer alan Dünya Savaşı hakkında şöyle diyor. Büyük Savaş'ın 7 ayında insanlar kötülük yapmaktan öldü. Nostradamus'un bu kehaneti Ukrayna'daki savaştan kaynaklanan başka ve daha büyük savaşın çıkabileceğini açıklıyor. Ayrıca Amerika'yı nükleer savaşa sürükleyecek bir Çin-Tayvan gerilimi de bu kehaneti işaret ediyor. Ünlü kahin Fransa'da bulunan Rouen ve Evreux şehirleri hakkındaysa krala yenilmeyecek yorumunu yapıyor. 3. Mars. Nostradamus'un Mars göreviyle ilgili de bir tahmini var. Mars hakkında da kehanette bulunan Nostradamus, kızıl gezegendeki insan kolonisi projesini öngörmüş gibi görünüyor. Zira Elon Musk insanları Mars'a gönderme arzusu olduğunu açıkladı ve 2029 yılına kadar oraya gidileceğini öne sürdü. The Simpsons da Mars göreviyle ilgili bir tahminde bulunmuştu.
2016 yılında Deep Space Homer adıyla yayınlanan bölümde Simpsons ailesi uzaya gidiyorlar. Ancak bu ailenin son uzay deneyimi değil. 2016 yılında yayınlanan The Martian Chronicles bölümünde Lisa Mars'a gidecek ilk kadın olarak kaydını yaptırıyor. Lisa'nın kaydını yaptığı şirket Mars'a koloni kurmayı planlayan bir şirket. Marge ise Lisa'nın verdiği bu karardan hiç memnun değil. Neyse ki Mars'a yapılacak olan koloni 2051 yılına kadar ertelenmiş. Amerikalı roket ve uzay mekiği üreticisi SpaceX'in kurucusu ve üst yöneticisi Elon Musk ise Mars'ta kalıcı bir koloni inşa etmek için 1000 Starship uzay gemisi ve 20 sene gerektiği öngörüsünde bulundu. Bir kez daha Simpsonlar yaptıkları Mars tahminiyle herkesi şaşırtmayı başardılar. Bakalım Mars konusundaki girişimler 2023 yılında Simpsonların tahmin ettiği şekilde mi gelişecek? 4. Dünyanın yörüngesi değişecek. Bir diğer ünlü kahin Baba Vanga'da sıra. Baba Vanga 2023'te dünyanın yörüngesinde bir şekilde bir değişiklik yaşayacağını tahmin etti. Ancak bunun detayları verilmedi. Baba Vanga'nın bu kehaneti gerçekleşirse yıkıcı sonuçları olabilir. Eğer dünya güneşe biraz daha yaklaşırsa artan radyasyon ve yükselen sıcaklıklar felakete neden olabilir. Bu buzulların hızla erimesine, deniz seviyelerinin yükselmesine ve değişimle başa çıkmak için küresel bir acil durum oluşmasına neden olacaktır. Diğer taraftan dünya güneşten biraz daha uzaklaşırsa saatlerce süren karanlığın olduğu bir buzul çağına girecek ve dünyadaki yaşam için çok farklı bir dizi feci etkiye neden olacaktır. 5. Laboratuvar bebekler. Baba Vanga'nın 2023 için diğer iddiası oldukça ürpertici. Baba Vanga'ya göre 2023 yılında normal doğum yasaklanacak ve bebekler laboratuvarda üretilecek. Baba Vanga'nın kehanetine göre hükümet liderleri tüm insan yaşamının bir laboratuvarda gerçekleştirilmesi çağrısında bulunacak. Bu tahmin için 2023 belki erken olabilir ama gelecekte insanlık büyük ihtimalle böyle bir dünyada yaşayacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? 6. Deccal gelecek. Nostradamus'un 2023 tahminlerinden bir diğeri Deccal'in geleceğini söylüyor. Fransız kahine göre 2023 yılında Deccal kapımızı çalıyor. Kahinin kitabında 2023 yılı için şu cümleler yer alıyor. Deccal çok yakında üçünü yok edecek. 27 yıl sürecek savaşta kafirler ölecek, esir düşecek ve sürgün edilecek. Cansız insan bedenleri kan ve su karışıp yeryüzünü kaplayacak. Peki sizce Nostradamus'un 2023 kehaneti gerçekleşip dünyaya Deccal gelir mi?
7. Nükleer patlama. Baba Vanga'nın 2023 için yaptığı pek çok öngörü arasında nükleer patlama da var. Bu ürkütücü tahmin, Çernobil felaketiyle ilgili diğer tahmininin ardından geldi. Bu kehanet özellikle Rusya ve Ukrayna savaşının yaşandığı bu dönemde oldukça korku verici. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, ülkenin toprak bütünlüğünü korumak için her türlü silahı kullanacağı söylemesinin ardından dünyada nükleer savaş korkusu arttı. 1979'da yazar Valentin Sidorov'la yaptığı söyleşide Vanga, her şey buz gibi çözülecek, sadece bir tanesine dokunulmayacak. Vladimir'in ve Rusya'nın görkemi. Çok fazla insan kurban edilecek. Rusya'yı kimse durduramaz. Her şey onun tarafından yoldan kaldırılacak ve sadece tutulmakla kalmayacak, aynı zamanda dünyanın efendisi olacak, demişti. 8. Robotlar. Simpsonların 2023 ile alakalı diğer tahmininde sıra. Öncelikle Simpsonların birçok bölümünde robotlar kontrolü ele geçiriyor. Bir bölümde maliyeti azaltmak için sanayi işçilerinin robotlarla değiştirileceğinden bahsedilmiş. Aslında halihazırda dünyanın birçok yerinde fabrikalarda insan işçilerin yerine robot işçiler kullanılıyor. Bu da Simpsonların bir bölümünde yer verdiği bu ayrıntının yakın bir gelecekte, özellikle de 2023'te gerçekleşebileceğini mümkün kılıyor. 6. sezonun Kıymık ve Tırmık adındaki bölümünde ise kontrolü ele geçiren robotlar hayatı kabusa çeviriyor. 2020 yılındaysa robot dünyasında ciddi gelişmeler görürken bu gelişmeler beraberinde birçok olası tehlikeyi de getiriyor. Evet, günümüzde robotlar biz insanlar için tehlike arz etmiyor ama gelecek için kesin konuşamıyoruz. Ancak Simpsonları ciddiye alacak olursak şimdiden tedbirlerimizi almamız gerekiyor, öyle değil mi? Ünlü kahinlerin 2023 yılıyla ilgili tahminlerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki bu tahminlerden en çok hangisine şaşırdınız? Sizce 2023 yılında bu tahminlerden hangisi ya da hangileri gerçekleşir? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.